Annesinin cenazesine yapılan ırkçı saldırılara ve gayri insaniliğe tanıklık etmesinin arkasından hafızasında onulmaz yaralar oluşmuştur. Tedavisini ve muayene sürecini aylarca sürdürdüğü Kocaeli Tıp Fakültesi Adli Tıp Kurulunca cezaevinde kalamayacağına dair oy birliğiyle hazırlanan rapora rağmen etik, vicdan, bilim ve hukuka aykırı raporlarla gündeme gelen İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından tam tersi bir rapor hazırlanmıştır. Politik mahpusların ağır ve ölümcül hastalıklarına rağmen mütemadiyen cezaevinde kalabilir şeklindeki tıp bilimine aykırı raporlardan biri de Tuğluk için hazırlanmış ve demans hastalığı inkar edilmiştir. Söz konusu çelişkiler barındıran raporla ilgili avukatların üst kurula yaptığı itiraza da yanıt verilmemekte, hastalığının ağırlaşmasına izleyici kalınmaktadır. Kadına yönelik her türlü şiddete karşı yıllarca mücadele yürütmüş, kadın özgürlüğü için mücadele etmiş bir siyasetçi olarak bugün kendisine yaşatılanlar Aysel Tuğluk şahsında tüm kadınlara ceza vermektedir. Son zamanlarda Aysel Tuğluk şahsında somutlaşan bu işkence ve insan hakkı ihlalleri toplumun vicdanında derin yaralar açmaktadır. Neden hapishanede olduğunu bile unutan Aysel Tuğluk için bir süredir kampanyalar düzenleniyor. Tahliyenin önemi ve aciliyeti için siyasi iktidara sesleniliyor. Ancak sessizlik uzadıkça Aysel'in vakti azalıyor. İnsan hakları mücadele tarihimiz gösteriyor ki hapishanelerdeki her türlü sorunun dışarının desteği olduğunda çok daha çabuk çözülmesi mümkün oluyor. Biz ne kadar kalabalık ses çıkarırsak duvarların ötesine ulaşma şansımız artıyor. İnsanlık onurunun ayaklar altına alındığı bu günlerde yine başta Aysel Tuğluk olmak üzere tüm hasta mahpusların tahliye edilmeleri ve tedaviye ulaşmaları için seslerimizi birlikte yükseltmeye ihtiyacımız var. Ona yaşatılan bu hukuksuz süreçte imzası olan tüm yetkilileri bir kez daha hukuk ve bilime uygun davranmaya çağırıyor. Tuğluk'un tedavisi için gerekli koşulların sağlanması ve tedavisinin sürdürülebilmesi için bir an önce özgürlüğüne kavuşması gerektiğini hatırlatıyor. Dayanışma çağrımızı yineliyoruz. Aysel Tuğluk'a özgürlük. Yaşasın kadın mücadelesi.
Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!